Evet, karavan transfer teslimi yaptı. Artık eve gitme zamanı dedik. Eve doğru gidiyoruz. Sağ salim İzmir Bornova'dan aldığımız adrese karavanını İzmit Kocaeli bölgesine teslim yaptık. Şimdi de Ankara'ya doğru devam ediyoruz. Sağ salim hayırlısıyla. Ege Bey, bir şey söylüyor musun?
Ben bir şey söylemeyeceğim.
<laughs> Ege Bey bir şey söylemiyormuş. Yoruldu herhalde.
Evet.
O da gitsin. Biraz da karnı aç. Birazdan da gene böyle bir ufak yemek molası vereceğiz. Oradan da Ankara'ya devam edeceğiz. İşte 4,5 saat bir yolumuz var. Takip edin. Bakalım nasıl bir yenilikler yapacağız. Ege Bey de böyle yeni yerler keşfedip çekmek istiyor. Ona bakacağız artık.